Ama hala bakıyorsun varsa yoksa Kürt sorunu. Kardeşim ne Kürt sorunu ya? Kardeşim ne Kürt sorunu ya? Artık böyle bir şey yok. Biz 2005'te Diyarbakır konuşmamda bunu açıkladım. Ne dedim? Bu ülkede her etnik unsurun kendine has sorunları var. Ne dedim? Bu ülkede her etnik unsurun kendine has sorunları var. Dün Roman kardeşlerimle yaptığım buluşmada da söyledim. Roman kardeşlerimin de sorunu var. Türk'ün de sorunu var. Laz'ın da sorunu var. Abazan'ın da sorunu var. Boşnak'ın da sorunu var. Kardeşim neyin eksik senin? Bir Kürt olarak sen bu ülkede Cumhurbaşkanı oldun mu? Oldun. Başbakan çıkardın mı? Çıkardın. Bakan çıkardın mı? Çıkardın. Devletin en üst kademelerine yönetici gönderdin mi? Gönderiyor musun? Var. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde var mısın? Var. Ne istiyorsun da? Ne istiyorsun da? Ne istiyorsun? Allah aşkına bizden farklı neyiniz var? Her şeye sahipsiniz. Yıllar yılı. Yol yoktu, yolunuzu yaptık. Ya havaalanı yapıyoruz Hakkari'ye, havaalanı yaptırtmıyorlar. Ya havaalanı yapıyoruz Hakkari'ye, havaalanı yaptırtmıyorlar.